Teşvik bir boyunda final.
Evet, Orhan Okulu Enes Doğan'a galip.
Manavgat Belediye Başkanımız Sayın Şükrü Pehlivanı Ramazan Özgür Antalya
İlk çeyrek finalist Orhan Okulu oldu.
Orhan Okulu galip.
Manavgat. Ramazan Berk Kutlu.
Evet, 5. isim oldu çeyrek finali adını yazdıran değerli güreş severler.
Antalya Gençlik
Güreşip de
Evet.
Merkezi'nin pehlivanı
Adını çeyrek finale yazdıran
ilk isim Orhan Okulu.
Antalya Serik.
evet.
Teşvik iki boyu final. Antalya Kumluca Belediye Başkanımız Sayın Mustafa Köleoğlu adına güreş.
Tekrarını bir kez daha izliyorsunuz.
Antalya Döşemealtı Belediye Başkanımız Sayın Mimar Turgay Genç adına güreş yapıyor.
Orhan Okulu soldan iç kazıkla bir anda iç kazık ters paçayı buldu.
Bugün burada Alfa Restoranları zincir sahibi iş adamı Sayın Cafer İşlek adına güreş yapıyor.
Paça paçaya geldi. Yine ters çangal üzerinde uzak kaldı.
Celal Bayar İşlek, Antalya Döşemealtı.
Daha ileride
Allah Allah! İllallah Muhammedur Resulullah.
çift sarma denerken bir anda
Yiğit aslanlara alkışlarla diyelim maşallah. Haydi aslanlar, Allah ferman versin.
Orhan Okulu Enes Doğan'ı çeyrek finale yazdıran 6.
Koparan, Hayat, Deste 1, Deste 2, Deste 3.
baş pehlivan oldu değerli güreş severler.
Yarı final güreşleri yapmak üzere er meydanında hazır olsunlar. Haydi aslanlar.
Güreş severler. Yan kazık karşı kasnakta İsmail Balaban.
Mehterhan.
Yan paçaya dolandı. Yan kazıkta Ali Gürbüz. Tek daldı İsmail Balaban mı Ali Gürbüz mü? Beline girdi değerli güreş severler.
Evet değerli güreşseverler, Koskoparan boyunda yarı final
Yan kazıkta kaldı Ali Gürbüz. Bir ters çangal Ali Gürbüz'den. Vay vay vay. Beline girmişti oysa ki avantajlı gözüküyordu ama dış kasnaktan Ali Gürbüz
Gürbüz'den. Büyük ortada güreş yapacak pehlivanlarımız kuralları çekmek üzere çok acele aklına gelmiş.
ters çangalla sırt aşağı yenerek adını çeyrek finale yazdıran 6. isim oldu değerli güreş severler.
Sayın büyük orta pehlivanları.
gösteren Korkuteli Uzunlar Gurmelerinin sahibi iş adamı Sayın Hasan Uzun adına güreş yapıyor. Enes Yıldız, Antalya Korkuteli. Antalya Korkuteli Belediye Başkanımız Sayın Ömer Niyazi İşlek adına güreş yapıyor.
İşte görüyorsunuz tekrar tekrar.
Bugün burada
Fatih Atlı, Osman Aynur, Nedim Gürel, Osman Kan mücadelesi.
Değerli güreşseverler, küçük orta, küçük boyda çeyrek final. Antalya Serik Belediye Başkanımız Sayın Enver Apıkkan'ın pehlivanı. Yine bugün burada Antalya Serik İş Adamı Sayın Okan Yıldırım adına güreş yapıyor.
Fatih Atlı, Osman Aynur, Nedim Gürel, Osman Kan.
Ali Kan Antalya Serik.
Çeyrek finali kalan 5 isim belli oldu. Mustafa Taş, Özkan Yılmaz.
Alanya Belediye Başkanımız aynı zamanda güreşlerimizin tertip ve komite başkanı Sayın Adem Murat Yücel'in pehlivanı.
6 isim belli oldu. Yusuf Can Zeybek, Furkan Durmuş Altın, Ali Gürbüz, Orhan Okulu değerli güreş severler.
Yine bugün burada Alanyalı avukat Sayın Ali Kaner adına güreş yapıyor. Kubilay Karakulak, Alanya Okurcalar. MCM Özparlar Spor Kulübü Yönetim Kurulu Başkanı'nın Sayın Mehmet Özparlar'ın pehlivanı.
Fatih Atlı'nın hata söz konusu. Osman Aynur hemen savuşturdu.
Sağlık görevlilerimiz er meydanına müdahale edelim. Sağlıkçılar.
Bu arada Osman Kan Nedim Gürel'i bastırarak adını çeyrek finale yazdıran
Ömer Bulut, Antalya Avsu.
Sonunda Osman Kan
7. isim oldu değerli güreş severler.
Karabükler Belediye Başkanımız Sayın İsmail Yıldırım'ın pehlivanı.
Osman Kan.
Murat Özkap.
Ayak boyunda puanlama saati.
Muharrem Akman, Antalya Serik Cebit.
İşte bakın Osman Kan'ın o puanı aldığı son anlar ekranlara geliyor.
Ayak boyunda puanlama saati.
Tekrar tekrar izliyorsunuz. Bakın oradan bir anda koltuk altından, paçadan, göğüs çaprazından budamış, toparlanmak isteyen Nedim Gürel için artık her şey çok geçti.
Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanımız Doçent Doktor Sayın Tahir Büyükakın adına güreş yapıyor. Bugün burada
Osman Kan çeyrek finalde. Genç başpehlivan dolu dizgin devam ediyor.
Erdem Taş Makine
Konuda yürümek herkes isteyebilir, masrafsız olur, reklam yapmak isteyebilir.
Davet olmak üzere dört kocalar meydanında.
Ancak ben 2006'da altın kemeri Osman Aynur'la getirdim Antalya'ya. Sonra 2008'de Balaban'ı aldım ben. Elmalı halinde sandık yüklüyorlarmış güçlü çocuklar. Derken bana geldiler, başlattım. Sonra ikiz kardeş Turan başladı 6 ay sonra. Derken öyle başladık. Sonra 2013'te altın kemeri getirdik İsmail Balaban'la. Sonra ben şunu söyledim. Ben bunu söyledim. Bazı alınganlık gösteren arkadaşlarım da olmuş. Ben onu o şekliyle söylemedim. Benim söylediğim konu çok açık şudur. Ben o zaman Balabanlar yetiştiriyoruz dedik. İşte Cengizhan kardeşimiz olsun, Mustafa Taş olsun. Ali de benim pehlivanımdı biliyorsunuz.
Büyük Orta Başaltı pehlivanlarımız
Evet.
2019'da onunla da altın kemer getirdim, benim pehlivanım.
er meydandaki yerlerinizi alınız.
Şimdi gencecik Mustafa Şahat Kurt bu yılda Cumhuriyet'in 100.
Mustafa Batu, Şahali Kurtlar,
Evet davulcular,
Yusuf Can Zeybek.
yılında Yusuf Can Zeybek.
davulcular, davulcular.
Hepsi birbirinden kıymetli.
Evet değerli güreş severler, görüyorsunuz.
İşte ben o zaman dediğim Balabanlar oydu.
Er meydanında bir saatin üstünde baş pehlivan Osman Aynur, baş pehlivan Fatih Atlı normal sürenin üzerine puanlama evresinde puanlama
Herkes yetişecek, herkes. Şimdi gurur duyuyoruz. Hep bütün herkes Antalyalı hemşehrilerimiz gurur duyuyor. Bizler de sizlerin sayesinde en azından katılamadığımız olursa çokluğumuzda
Bizi illaki takip ediyorsunuz başkanım.
yapıyor. Puanlamada baş pehlivanın yanındaki
kesinlikle %100 hangi
Hakikaten bu bizi çok mutlu ediyor.
kocaman bir alkış istiyoruz.
güreş olursa olsun Ama çok kıymetlisiniz. Çok emeğiniz var. Gerçekten sizleri seviyorum.
Sizlerin bize yollamış olduğu mesajlar bizlerin sorumluluğunu bir kat arttırıyor. Siz çok büyük bir denizde dalgasınız, biz bir damla olmaya çalışıyoruz ama hakikaten
Büyük orta başaltı pehlivanlarımız er meydandaki yerlerinizi
Ya siz de öyle.
Antalya'daki güreşin babası olarak güreşe çok büyük
alın.
Kardeşim.
omuz veriyorsunuz. İyi ki varsın Sayın Başkanım.
Çok teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum canım kardeşim.
Çok sağ olun, var olun. Çok sağ olun. Evet değerli güreş severler.
İyi yayınlar.
Sayın Muhittin Böcek, Antalya Büyükşehir Belediye Başkanımız, Antalya'da Türk güreşinin, yağlı güreşin babası bizi hiçbir zaman ihmal etmiyor, mahrum bırakmıyor. Her zaman yanımızda, sağ olsun, var olsun Sayın Başkanım. Protokole uğurluyoruz kendisini.
Değerli güreşseverler, başpehlivanlık 3. tur müsabakalarında Fatih Atlı
Evet, Fatih Atlı Osman Aynur mücadelesi devam ediyor.
müsabakada taraflara birer ihtar verilmiştir.
Her iki başpehlivana da birer ihtar verildi kule hakemleri tarafından değerli güreş severler.
Değerli güreşseverlerin ilgi ve bilgilerine önemli duyurulur.
7 isim çeyrek finalde değerli güreş severler. Bir kez daha anons ediyorum. Osman Kan, Orhan Okulu Ali Gürbüz, Mustafa Taş Özkan Yılmaz, Yusuf Can Zeybek Furkan Durmuş Altın.
Büyük orta pehlivanlarımız çok acele her meydandaki yerlerinizi alınız.
8. isim
Büyük ortalar.
Osman Aynur mu o Fatih Atlı mı? İki tecrübeli başpehlivan. Yan kazık. Yanında her an bir künde gelebilir Fatih Atlı'dan. Bir kılçık. Bir künde bakıyoruz. Künde kılçık. Güreş devam ediyor, bakıyoruz. Düdüğü çaldı çayır hakemi. Düdüğü çaldı çayır hakemi. Kule bardan izleyecek değerli güreş severler. Biz tekrar tekrar izleyelim. Evet. Kılçık yapan Osman Aynur adını bakın işte. Künde atmak isterken sırt aşağı açılan Fatih Atlı ve galip gelen Osman Aynur adını çeyrek finale yazdırdı.
Evet, er meydanında sivil vatandaşlar, sivil sporcular.